Sen de benim gibi talihsiz doğdun. Bana gülmeyen kader sana güler inşallah.
İşte bütün pılım pırtım burada. Neyin var neyin yok doldurdum. Yürü. Yürü dedim. Dur bir dur, dur. Rüzgarda üşütmesin yavrucak. İyice kapatalım şöyle. Bebeğin bir günahı yok.
Çiçek. Açsana. Bir şey olacak etrafa. Çiçek, açsana kapıyı. Çiçek! Çiçek iyi misin? Açsana kapıyı. Çiçek! Çiçek iyi misin? Çiçek! İyi misin? Açsana kapıyı. Çiçek iyi misin? Açsana kapıyı. Çiçek! Çiçek!
Bana bak.
Açsana kapıyı.
Açacaksın kapıyı, ben gidiyorum diyeceksin, tamam mı?
Çiçek iyi misin?
Anladın mı?
Açsana kapıyı.
Anladın mı? Sakın.
Çiçek!
Ama sakın bir şey belli etme. İkna edip gönder, tamam mı? Sonra defol git.
Çiçek! Ne oluyor? Çiçek. Oğlum. Oğlum. Tek başına mı doğurdun?
Hı hı, tek başıma. Öyle sancılanınca arayamadım da.
Otursana. Ayakta durma. Ben hastaneye falan giderim mi? Ben en iyisi doktor getireyim.
Şahin.
Of, gözlere falan bak aynı ben.
Şahin.
Arabayı aşağı park ettim. Ya ben heyecandan ne yapacağımı şaşırdım.
Şahin.
Çiçek.
Biz gidiyoruz.